Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Videoya başlamadan bu tarz videoların devamı için daha da açık söylemek gerekirse bana destek olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Arkadaşlar, bugünkü konumuz sosyal medyada çok sorulan fakat birebir de konuşmayı çekindiğimiz bir ürün. GECİKTİRİCİ spreyler. Peki nedir bu GECİKTİRİCİ sprey? Nasıl kullanılır? Etki mekanizması nasıl çalışır? Biraz onlardan bahsedelim. Sertleşme sorunu yaşamayan bireylerin kullanabileceği bir ürün olan bu GECİKTİRİCİ spreyler, cinsel ilişki süresini azaltmak amacıyla kullanılan bir üründür. Altını çizerek söylüyorum, tedavi edici değildir. Uzun süre boyunca kullanılmamalıdır. Nasıl kullanılır bu spreyler? Şöyle ki, erekte olmuş penisin sünnet bölgesi diye tabir edilen kısmına dört veya beş sprey sıkılıp parmak uçları, uçlarıyla o bölgeye yayılır. İlişkiden yaklaşık on beş ila yirmi dakika öncesinde uygulanması tavsiye edilir. Etki mekanizmasının herhangi bir yan etkisi yoktur. O bölgeyi uyuşturarak etki gösterir. Dikkat edilmesi gereken tek şey hassas ciltlerde alerjiye sebep olabilir. Bu durumda bol suyla durulanmalıdır. Yine çok sorulan sorulardan biri bu sprey hakkında. Partnerimde herhangi bir sıkıntı yaşatır mı? Hayır, kesinlikle partnerinizde bir sıkıntı olmaz. Ama daha önce de belirttiğim gibi dört beş pufu kesinlikle geçmeyin. Fazlası ilişki sırasında sizin hiç zevk almamanıza ve penisinizde yanmaya sebep olabilir. Spreyi püskürtürken dik açı kullanın ve beş on santim uzaklıktan püskürtün. Yanıcı maddelerden uzak tutun ki bir felaketin temelini oluşturmayın. GECİKTİRİCİ sprey ile anlatacaklarım bu kadar. Sizin de yine aklınıza gelen sorular olursa video altında sorabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ailenizin eczacısı olarak sağlıklı, mutlu